Merhaba, ben Alper ve bugün sizlerle Baofeng U V beş R ve Baofeng U V dokuz R telsizlerin karşılaştırmasını yapacağım. Öncelikle fiyatlarından bahsedeyim. Baofeng U V beş R şu anda beş yüz lira civarında iki bin yirmi iki tarihinde. Baofeng U V dokuz R ise dokuz yüz yetmiş bin lira civarında falan. İkinci eli sekiz yüze bulunabiliyor. İkisinin arasındaki en büyük fark Baofeng U V dokuz R'nin şu kullanım kılavuzunda da görmüş yazıldığı üzere. Dur, neredeydi? Heh. I P elli yedi su ve <clears throat> toz geçirmezlik standardına sahip olması. Yani U V beş R'den çok dayan-, çok daha dayanıklı bir telsiz. Fiyat olarak da aralarında çok fazla bir fiyat yok. U V beş R'yi zaten aa, çok fazla satılmıyor artık. Yerine U V seksen iki satılıyor. Kasası daha büyük. Şimdi iki telsizin fiyatları arasında fark varken neden karşılaştırdığımdan bahsedeyim. Benim şurada U V beş R için almış olduğum aksesuarlar var. Onları takarak göstereyim. Şuradan bu standart pini de çıkarayım. Şurada Diamond telsiz antenim var. Orijinal mi çakma mı bilmiyorum ama iş yapıyor. Facebook grubundan aldım. İnternette satılan antenlerin bazıları dandik oluyor. S V R metrede değerleri kötü oluyor. Bunun ise değerleri gayet güzel. Ve büyük batarya aldım. Daha uzun gidiyor ve daha büyük duruyor diye telsiz. Bu haliyle iki telsizi karşılaştırdığımız zaman ikisinin fiyatı da eşit duruma geliyor. Bu telsizi kargosuyla beraber bin lira civarı bir fiyata almış ol-, almam gerekiyor. dokuz yüz yetmiş bin lira civarı vesaire. Bunu da aynı şekilde beş yüz lira telsiz, iki yüz lira civarı anten, üç yüz üç yüz elli lira civarı da pile vererek bin yüz lira, bin lira vesaire gibi bir fiyata al-, almış oluyorum. İkisi de benzer fiyatlara denk geliyor. Şimdi bu durumda hangisi daha iyi? İkisini de açtığımız zaman sistemi aynı. Yani herhangi bir fark yok ekranında veya sisteminde. U V dokuz R için sekiz watt, on watt vesaire daha iyi diyorlar da yok öyle bir şey. Testini ben değil dayım yapmıştı ve ikisinde gücünün üç buçuk dört watt civarı olduğu görülmüştü. Yani bahsedilen sekiz watt on watt işi yalan. Bütün Baofeng el cihazları aynı performansta sayılır. İkisinin de yine aynı şekilde kanal özelliği çok fazla yok. Şuradan değiştirebiliyorsunuz. Alt, altta da biri konuşuyormuş. Neyse. Aynı şekilde. İkisinde de F M özelliği var.
Şuradan. Bunun şurasındaydı. Aynı şey. Yani çok bir farkı yok kullanım açısından birkaç tuş haricinde. Fakat U V dokuz R'nin tekrardan diyeyim, toz ve su geçirmez özelliği var. Baofeng U V beş R'de böyle bir özellik yok. Konektörleri için de biraz zayıf diyorlar. Yabancı Amerikalı arkadaşlarla konuşurken U V beş R arazide falan durduk yere bozulabiliyor, ölebiliyor diyorlardı. <clears throat> O yüzden fiyatı da benzer, çok pahalı olmadığı için U V dokuz R alınmasını öneriyorlardı. Fakat tek bir fark daha var ki U V dokuz R su geçirmez, toza dayanıklı yapıldığı için çok fazla aksesuar takma imkanınız yok. Yani kendine özel bir mikrofonu var U V dokuz R'nin, şuraya açarak takıyorsunuz da o kadar iyi değil. Ucu şunun da aynı, sadece giriş parçası farklı ki ben de bu mikrofonu pek sevmiyorum. Yani plastiği ucuz, kaliteli bir şey değil, yani düşse falan kırılır bir yere çarpsanız. Fakat şu girişler bu telsiz olmuyor. Bu telsizin girişleri, konektörleri vesairesi farklı. Anten girişi de aynı şekilde. Şunların ikisi Baofeng'in standart el cihazı anteni. Fakat şöyle söküp göstereyim. İkisinin arasındaki farkı. Birinin konektörü bu şekildeyken diğerinin konektörü şu şekilde. Şurada ekstra parçalar var. Bu nedenle aldığım bu anteni tekrardan deneyeyim. Buna takamıyorum. Evet. Takılmıyor, girmiyor yani. Bunun antenin şu kısımlarını tıraşlamam gerekiyor olabilir. Fakat ekstra aksesuar konusunda U V beş R çok daha iyi, çok daha fazla seçeneğiniz var. Yani iyi demeyeyim de bu U V dokuz R'yi genelde stok haliyle kullanmanız için tasarlamışlar diyebileyim, diyebilirim. Ah, konuşamadım. Peki elinizde bin lira varsa hangisini almalısınız? U V beş R alıp modlamalı mısınız? Yoksa ekstra aksesuar mı almalısınız? Yoksa U V dokuz R standart haline alıp mı kullanmalısınız? Bana göre her ne kadar yani bu şekilde daha büyük dursa da airsoftçular falan bazen önemsiyor görünüşü. Hani böyle Harris'in büyük telsizlerine benziyor bu şekilde U V beş R. Bana göre U V dokuz R almanız çok daha mantıklı olur. Çünkü su geçirmezlik, darbeye dayanıklılık, toz geçirmezlik, bunlar arazide önemli şeyler. Yani birini herhangi bir yağmur yağarken bile bir yağmurlu ne bileyim poşetin altına almak zorundasınız. Aman bozulmasın, param boşuna gitmesin veya telsizle iletişimimi kaybetmeyeyim diye. Bunu ise yani suyun altına bile daldırıyorlar ve çalışmaya devam ediyor.
Darbeye de dayanıklılığı, kasası daha sağlam. U V beş R'nin ben hatta masadan düşürünce şuradaki kemer klipsini kırmıştım. Hani hala çalışıyor da plastiği biraz dandik bir şey. Yani düşse kırılır, çatlar, parçalanır. Bu ise daha sağlam, daha dayanıklı bir telsiz. İkisinin performansı da aynı zaten. Stok antenleri, ikisi de stok antenle geliyor. Ve stok antenler bilmiyorsanız U H F'de daha iyi V H F'den. Böyle bunun bir de şunu da söylemek istiyorum en son. U V dokuz Z'nin kemer klipsi var şurada. Hah, şurada. Bunu taktığınız zaman biraz garip duruyor. Şöyle falan duruyor. Ben o yüzden kemer klipsi normalde çok işe yarar bir şey olmasına rağmen bunu da kullanmıyorum. Çünkü böyle rahatsız ediyor. Bir de böyle sallanabiliyor şuradan vidaladığınızda. O yüzden çok da tavsiye etmem bunu kemer klipsiyle kullanmanızı. Denedim fakat işte U V beş R'nin dokuz Z'den bir diğer güzel özelliği de kemer klipsinin daha düzgün, daha kullanışlı olması. U V dokuz Z'nin şu kemer klipsi dandik, yani hiç hoşuma gitmedi benim. Ama var mı? Var. Kulaklıklar, ikisine de kulaklık takılabiliyor fakat dediğim gibi hem şu konektör parçası daha farklı. Şurada gördüğünüz şey. Ama ikisi de zaten Baofeng kulaklıkları çok dandik olduğu için ben kullanmıyorum. Önemi de yok zaten. <clears throat> İkisinin karşılaştırması böyle. Ekstra aksesuar taktığımız zaman U V beş R dokuz Z'den daha büyük, daha uzun, daha hacimli oluyor. Fakat kullanış açısından, dayanıklılık açısından bence bin liraya U V dokuz Z alıp telsiz cebinize veya M dört cebi, M dört şarjörü cebi gibi bir şeye atıp kullanmak çok daha mantıklı. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası Tango Alfa üç Charlie Uniform Mike. Ben Alper. Görüşürüz.